Böyle bir ürünü benden ucuza satanı göremezsiniz, bulamazsınız. Ayrıyeten ücretsiz kargo ile gönderiyorum. Ürün içeriğini gösterelim size. Silikonludur. Silikonlu olduğu için farklı kulaklar için ayrıyetten silikonlar mevcuttur. Bileğinize takabilmek için bileklik mevcuttur. Ayrıyetten 1,5 metre orijinal şarj kablosu çıkmaktadır içerisinde. Ürünün özelliği gördüğünüz gibi dijital bir ekrana sahiptir. Şuradan şarj giriş yeri mevcuttur. Buradaki hoparlörle ortam dinlemesi yapabilirsiniz. Şu şekilde ekranı açtığımız zaman buradaki kadranları uygulama yardımıyla değiştirebiliyorsunuz. Ayrıyetten kendi fotoğrafınızı da koyabilirsiniz. Burada sağ ve sol kulaklığın şarj göstergesini göstermektedir. Burada da kutunun şarj göstergesini göstermektedir. Ürünle beraber uygulamaya bağlayıp telefon uygulamasına bağlayarak konumunuzu takip edebilir veya spor yaptığınız zaman kaç kilometre gittiğinizi, kaç metre gittiğinizi görebilirsiniz. Ayrıyetten burada farklı adım sayar mevcuttur. Sonrasında içerisinde telefonlara bağlayarak bütün bildirimleri alabileceğiniz bir mesaj kutusu mevcuttur. İçerisinde oyun oynayabilirsiniz. Müziklerinizi buradan değiştirebilirsiniz. Kamera kontrolü vardır. Telefonunuza açtığınız zaman buradan kamera kontrolüyle fotoğraflarınızı çekebilirsiniz. Kartvizit mevcuttur. Rehberinizi buradan görebilirsiniz ve telefonu çıkartmadan istediğiniz kişiyi arayabilirsiniz. Sonrasında hava durumu mevcuttur. Hava durumunu buradan yine aynı şekilde öğrenebilirsiniz ve ayarlarda birçok fonksiyon vardır. Ayarlardan birçok fonksiyonu aktif edebilirsiniz. Burada yine takvim mevcuttur, ajanda mevcuttur, kronometre mevcuttur. Kadınlar için kadınların sağlığını düşünen bir uygulaması mevcuttur ayrıyetten. Ürün ücretsiz kargoyla sizlere gönderiyoruz. Mesajlarınızı bekliyoruz. Bizlerden fiyat alın. Sonra diğer yerlere sorun. En uygun bizde olduğunu göreceksiniz zaten.